Atatürk'ün ölümünden sonra cenazesi başında onun cenaze namazının kılınmasını istemeyenlerin entrikası ve perde arkasındaki gizlenen gerçeklerini açıklamaya devam ediyorum. Evet, kaldığımız yerden TÜRKİYE Devleti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın hayatından ilginç bölümler aktardık ve şimdi Cumhuriyet rejiminin kurulması ve gelişmelere evet doğru gidiyoruz. Kurtuluş Savaşı bittiğinde şairler, şiirler söylediler onun için. Kitaplar yazıldı, filmler çevrildi. bin dokuz yüz yirmi üç otuz sekiz arası Gazi Mustafa Kemal Paşa veya Atatürk'ün devlet kuruculuğu dönemidir. Savaşlar bittiğinde Atatürk'ün elinde kılıcıyla, kalpağıyla, asker kıyafetiyle orta yerde onu yücelten bir görüntü ve etrafında silah arkadaşlarının efendim portreleri var. Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın kahramanlığını ve Türk ordusunun kahramanlığını anlatan en güzel bir belge. Bu belge o zaman hazırlanmış ve bastırılmış. Evet, karşımızda Atatürk'ü Kurtuluş Savaşı önderi gösteren bir belgeyi izlemiş olduk. Saygıdeğer izleyiciler, saygıdeğer kamuoyu. Bu olayın bir başka açıdan baktığımızda birkaç yıl sonra, yıl bin dokuz yüz yirmi sekiz. O zamanki hükümet bir kanun hükmünde kararname, yani resmen kanun çıkarıyor. Kanun maddesi şöyle. Diyor ki, bir şehir merkezinde tarihi bir cami olabilir, ihtiyacı karşılar, insanlar namaz kılabilir. Ancak o tarihi caminin beş yüz metre yakınında ikinci bir camiye gerek yoktur. O cami yıkılsın ve satılsın. Kazancı hazineye aktarılsın. Türkiye'de camileri satma kanunu çıkarıldı bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında. Ve bu kanun en vahşi şekilde İstanbul'da Eminönü'nde uygulandı. iki bin sekiz yılında gittiğim İstanbul'da, iki bin dokuz, iki bin on ve iki bin on bir yıllarında Eminönü Camileri isimli kitabı gördüm. Profesör Semavi Eyice Başkanlığında İstanbul Müftülüğü'nün hazırlamış olduğu bu kitapta Osmanlı'dan kalan iki yüz on üç caminin yüz on üçünün yıkıldığını, satıldığını ve harabeye çevrildiğini tespit ettim. Yüreğim titredi. Sultanahmet Camisi'nin oradaki Kadırga Yokuşu'na vardım ve karşımda minaresinin üst tarafı yıkılmış, kapılarına efendim kilit takılmış bir harabe camiyi gördüm. Helvacıbaşı Camisi. Çok üzüldüm, kızdım, isyan ettim. Türkiye'de bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında camileri satma kanunu neden çıkarırlar? Kim çıkarır? Bunların amaçları neydi? Evet, karşımızda Helvacıbaşı Camisi'nin minaresinin yıkılmış haldeki görüntüsü izliyorsunuz.
O caminin minaresini görürken elimdeki fotoğraf makinesini doğrulttum ve giriş kapısını çektim. Evet, giriş kapısının üzerinde kilit vardı, zincir vardı, kapalıydı. Gözümle içeriye baktım. O caminin hani kullanıldığı binanın harabe hale gelmiş o alt kısımlarını gördüm. Çok çok üzüldüm. Osmanlı'dan kalan yüz on üç cami Eminönü'nde neden yıkılır ve satılır? Topkapı Sarayı'nda dokuz caminin satıldığını ve yıkıldığını gördüm. Sirkeci Garı'nın dibindeki Merzifonlu Camisi'nin yıkıldığını, onu efendim e, alan kişilerin bir zaman sonra pavyon yaptığını, fuhuş merkezi yaptığını gördüm. Çok kızdım, sinirlendim. Yani bu uygulamadaki amaç ne olabilirdi? Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nde bir zaman sonra yıl bin dokuz yüz yirmi sekiz camileri satma kanunu çıkarılıyor ve yapılan bir araştırmayla iki bin sekiz yüzü aşkın dini cami, yani cami ve mescidin yıkıldığı, satıldığı gerçeği ortaya çıkıyor. İşte karşımızda İstanbul'da Sultanahmet'in efendim yanı başındaki e, yıkılan bir caminin veya da kapalı bir caminin giriş kapısının görüntüsü var. Bu o günlerin çok farklı bir gerçeğini bize hatırlatıyor. Bu da bir tarihi resim. Elimdeki o Profesör Semavi Eyice sanat tarihi üzerindeki Türkiye'nin en büyük uzmanıdır. Onun e, komisyonda efendim hazırlamış olduğu kitaptaki az önceki e, Helvacı Camisi'nin efendim eski bir resmini görüyorsunuz. E, yıkık bir minare var ve bu fotoğrafı ben o kitaptan aldım. Ve eve bir harita geçti. Bu haritayı o komisyon hazırlamış. İstanbul'daki Eminönü, Sultanahmet, efendim Bayezid Meydanı, Sirkeci, Eminönü yöresindeki o yüz on üç caminin nerede bulunduğu ve neden e, yıkıldığı hakkındaki işaretler var bu harita üzerinde. Yaklaşık yüz cami faaliyette ama yüz on üç caminin de artık yerine yerler estiğini ve yıkıldığını anlatıyor, satıldığını anlatıyor. Evet, karşımızda İstanbul'da satılan camilerin haritasını görüyorsunuz. bin dokuz yüz yirmi sekiz ve sonrası. Kanun yirmi sekizde çıkmış ama uygulama otuz iki, otuz üç, otuz dört ve kırklı yıllarda bir vahşet ölçüsünde sürmüş gitmiş. Son yüz yıllık tarihimizdeki en büyük kültür tahribatıdır. İnançlara baskıdır ve böyle bir proje uygulanıyor. Evet, karşımızda o projenin sonucu İstanbul'da satılan ve yıkılan camilerin olduğu yer. Evet, o yılların farklı bir gerçeği. Gazi Mustafa Kemal Paşa, İslamiyet'in en iyi şekilde anlaşılması için ödenek çıkararak, bir görüşe göre kendi maaşını ortaya koyaraktan Diyanet İşleri Başkanlığı'na bir yazı yolluyor. Diyor ki, Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde Türkçe'ye çevirelim, tefsiri yazılsın. Günün anlayışına göre ve dünyadaki gelişmeleri efendim bilen uzman bir din adamı Kur'an çevirisini, tercümesini ve tefsirini yazsın.
Evet, bu istek üzerine o zaman Diyanet İşleri Başkanlığı Elmalılı Hamdi Yazır Hoca'ya bu teklifi yapıyor ve adı geçen hoca da yoğun bir çalışma sonrasında evet Hak Dili, Kur'an Dili adıyla e, Kur'an-ı Kerim'in en güzel şekilde tefsirini yazıyor. Bu basılıyor. Bir miktarı Hoca Efendi'ye veriliyor. Evet, Atatürk'ün parasıyla hazırlattığı Kur'an tefsiri olan ve halk arasında Elmalı Tefsir diye bilinen kitabın efendim bir e, sayfasını görüyorsunuz. Bu projeyi uygulatan kişi Mustafa Kemal'in kendisi. bin dokuz yüz yirmi altıda efendim e, teşebbüs edildi ve sonra bu kitap hazırlandı. Hala yetmiş seksen yıl bakımlardan zaman geçti. Bu Elmalı tefsiri Türkiye'de en çok okunan ve herkesin başvurunda bulunduğu kaynak bir kitaptır. İşte o projenin ürünü olan Elmalı tefsirinde bir görüntü. Ve bir başka belge. bin dokuz yüz otuz iki yılında Türkiye'de Türk Tarih Kurumu ve Dil Kurumu kuruldu. Gazi Mustafa Kemal Paşa bilim adamlarına çağrıda bulundu. Diyordu ki, Türk milletinin en büyük zenginlik kaynağı dilidir. Dilimizin tarihi köklerine inelim, zenginliğini ortaya koyalım ve dünyaya Türkçenin ne kadar güçlü bir dil olduğunu hatırlatalım, açıklayalım. Onun isteği bu. Bakın el yazısıyla bu düşünceyi açıklıyor. Türk Tarih Kurumu'nun kurulmasını ve Dil Kurumu'nun kurulmasını istiyor. İstek böyle. Ancak uygulama nasıl oldu? Çelişkiler, çatışmalar ve büyük tahribatlar gündeme geldi. Şimdi orada göreceğiz. Bakın Atatürk'ün vasiyet yazısı karşımızda. bin dokuz yüz otuz iki yılı içerisinde Ermeni asıllı Agop Dilaçar, ki gerçek ismi Agop Martanyan, İstanbul'a çağrıldı ve ona Türk Dil Kurumu Genel Sekreterliği görev verildi. Agop Martayan ekiplerini kurdu. bin dokuz yüz otuz dört, otuz altı ve ilerleyen yıllar yaklaşık elli yıl Türk Dil Kurumu'nun başında kaldı. Agop Martayan, yani diğer ismiyle Agop Dilaçar, kendi ekibiyle beraber Türk dilindeki Arapça ve Farsça kelimelerin silinmesini, onun yerine Türkçe karşılığın bulunmasını arzu ediyor idi. İşte karşımızda bir Ermeni'nin Türk Dil Kurumu Başkanlığı'na getirilmesi ve yaklaşık elli yıl Türkiye'de dil devrimi adı altındaki büyük tahribatların nasıl başlatıldığını efendim ibret verici bir e, gerçeğini size açıklayacağım. Karşımızda Türk Dil Kurumu'nun başkanı Agop Martayan veyahut da Agop Dilaçar.
İstanbul Üniversitesi Tarih Bölümünde Ordinarius Profesör. Evet, karşımızda değerli izleyiciler, görüntü izliyorsunuz. Bu profesörümüz kendisi Maraşlı'dır. Ona bir oturum başkanlığı yapmasını ve güneş dil teorisini savunmasını istediler. Adı geçen profesör böyle bir olaya katılmayacağını, çünkü saçmalıklar yapıldığını, bütün dünya dillerinin efendim Türkçeden gelmesiyle ilgili görüşlerin doğru olamayacağını söylüyor idi. Ve o görüşe katılmadığı için bir dişçiye gitti, on iki dişini çektirdi, rapor aldı, oturum başkanlığı yapmadı. O yapmadı ama onun adına Atatürk'ün etrafında dal kavukluk yapan, yağ çeken ve hayallerini empoze eden insanlar Türk Dil Kurumu'nun başına çöreklendiler. Onların dedikleri oldu. Evet, <clears throat> karşımızda Maraşlı tarih profesörünün evet görüntüsü. on iki dişini çektirmişti o toplantıya katılmak için. Çünkü bilim değil, duygusallığın, dal kavukluğun ve efendim şaklabanlığın olduğunu gördü ve imza atmamak için dişlerini çektirdi, katılmadı. Evet, karşımızda Maraşlı tarih profesörünün evet görüntüsünü izliyorsunuz şu anda. Ve Atatürk yanına gelen, tarihe meraklı olduğunu söyleyen genç ve güzel hanımefendi Afet İnan'a saygı duydu. Onu Türk Tarih Kurumu'nun efendim e, kurucu heyeti içine aldı. Afet İnan, Mustafa Kemal Paşa'ya bilimsel gerçeklere değil, hep ona yağ çekmeyi tercih etti. Avrupa'ya gitti. Türk ırkının efendim yüceliğini ve büyüklüğünü kanıtlamak için bir Belçikalı profesörden dersler aldı. Türkiye'ye geldi. Tarih Kurumu Kongresi toplandı. Özellikle bir görüşü veya bir projeyi hayata geçirmek istiyordu. O projenin adı Türk ırkının formülü nasıl ortaya çıkarılabilir? Önce Atatürk'ün fotoğrafları çekildi, kafatasının filmi alındı. Alın kısmından aşağıya kulak hizaları, göz çukuru bir formül bulundu. Evet, o formül kapsamında Türk ırkının en güzel örneğinin Atatürk olduğu varsayıldı. Ve o formül çerçevesinde, o formüle uyan efendim insanların Türk olacağı görüşünden hareketle Türkiye'de altmış dört bin mezar açıldı. Kafatasları ölçüldü. Dediler ki işte Türk ırkı geniş bir alana yayılmıştır ve Türk ırkı en yüce ırktır. Bu ırkçılıkla ilgili efendim kafatası formülünü hazırlayan kişi Afet İnan'ın kendisi. Aslında Afet İnan Mustafa Kemal Paşa'yı dal kavukla oyalayan bir efendim kişi konumundaydı. Evet ve yıllar böylece geçti. Bu bir tarihi efendim doğru bakmak değil, tarihi çarpıtmaktı ve Mustafa Kemal Paşa'yı da yanıltmaktı. Ancak bu işin farkına varılmadı. Afet İnan Atatürk'ü yanılttı. Tarih kurumunun başına geçti. Bilimsel çalışmalar değil, kişiye övgüler ön plana çıktı ve o yıllar çabucak geçti. Evet ve karşımızda bir toplantı anı. Atatürk huzurundaki e, profesörler veya da uzmanlara e, bilgi veriyor, onlara konuşuyor. Onun arzusu Türk tarihinin karanlıkta kalan hiçbir olayı kalmasın. Araştırılsın ve yazılsın. Bilimsel metotlarla tarihimiz aydınlansın isteği bu. Ancak onu dinleyenlerin fikirleri başka. Onlar hayal dünyasında Mustafa Kemal Paşa'yı yanıltıyorlar. Evet, Atatürk huzurunda Afet İnan, Agop Dilaçar ve ona yağ çeken diğer uzman bilim adamlarının bir ortak fotoğrafını şu an görüyorsunuz. Bakınız bu çelişkiler ne büyük hatalara Türkiye'yi sürükledi, onu sizlere açıklayacağım. Evet, karşımızda Mustafa Kemal Paşa'nın konuşma anı. Yıl bin dokuz yüz otuz beş. Afet İnan ve arkadaşları tartıştılar. Dediler ki Mimar Sinan büyük bir mimar olabilir. Acaba Mimar Sinan Türk mü değil mi? Onun Türk olup olmadığını anlamak için mezarını açalım, kafasını ölçelim. Ekip Süleymaniye Camisi'nin kuzeyindeki Mimar Sinan'ın türbesine geldi. Türbenin kapakları açıldı, kafatası bulundu ve ölçüldü. Kafatası ölçüleri biraz rakamın dışında taştığı için sonuçları Dolmabahçe Sarayı'ndaki Mustafa Kemal Paşa'nın efendim önüne bir kağıtla pan koydular. Mustafa Kemal Paşa kağıda baktı, dedi ki vallahi dedi yani Mimar Sinan'ın Türk olup olmadığı bilmem ama bir de İsmet Paşa'nın kafasını ölçün bakayım demişler, durum nasıl çıkacak? Tabi bir şakaydı, gülüşmeler oldu. Mimar Sinan'ın kafatası yerinden alındı, torbaya kondu, Ankara'ya götürüldü. Ankara'da Türk büyüklerinin kafatası müzesi açılacaktı. Ancak o müze açılmadı, kafatası kayboldu. Karşımızda Türk olup olmadığı için mezarı açılan ve kafatası Ankara'da kaybolan ünlü mimarımız Mimar Sinan'ın efendim bir portresini görüyorsunuz. Mimar Sinan yüz yıl e, gibi bir ömür yaşamıştı. on altıncı yüzyılda dahi bir mimardı. Osmanlı coğrafyasında yüzlerce esere imza attı. Onun ortaya koyduğu eserler, İslamiyet'i yücelten, ezan sesini efendim kalıcı kılan bir inanç ve kültürün en güzel örneklerini ortaya koydu. Mimar Sinan öldüğünde onun türbeye konuş anının görüntüsü bu şekilde çizildi bir ressam tarafından. Eğer bugün İstanbul'a giderseniz Süleymaniye Camisi'nin kuzeyinde bu mütevazi türbeyi göreceksiniz. Burası Mimar Sinan'ın türbesi. Evet, o Mimar Sinan tarihe yön veren bir insandır. Ve bir başka insan Tahsin Mayatepek. Atatürk'e dal kavuklukta sınır tanımadı. Meksika'ya gitti, diplomattı. Meksika'ya vardığında tapınakları gördü. Maya, İnka ve Aztek Maya, e, e, medeniyetlerinin, efendim, Türklerin kurduğu tezini ortaya attı. James Churchward isimli bir Amerikalı hayalperest tarihçiyle efendim tanıştı. Onun çalışmalarını gördü. Onun düşüncesine göre Meksika'daki Maya uygarlığı veya İnka uygarlığı güneşe tapan insanların yaptığı bir uygarlık. Amerika'da Türk ırkının efendim önemli eserleri vardı. Türkler tarihin çok erken bir zamanda Amerika'ya gittiler.
Bir grup Türk bir şelaleye geldi. Baktılar ki şelaleden çok ses geliyor. Yani ne yaygara yapıyorsun, ne yaygara yapıyorsun diye o şelaleye Niagara adını verdiler. Aşağı doğru inen bir grup Türk baktılar ki bir büyük ırmak gördüler Brezilya'da. O ırmağın efendim adı Amazon'muş. Demişler ki Türkler amma da uzun bir ırmak diye Amazon efendim ırmağı ortaya çıkmış. Yani bu şekilde Amerika'yı Türklerin keşfettiğini, eski Mayaların ve efendim İnka ve Azteklerin Türk asıllı olduğunu ve dünyada yetmiş bin sene önce bir kıta bulunduğunu, Mu diye bir kıtanın ve o kıta battığı zaman efendim uygarlığın yok olduğunu, ancak o Mu kıtasındaki yaşayan insanların Asya'ya göç ettiğini, Himalaya dağlarının başta bir müddet kaldıklarını ve sonra Uygur devletini kurduklarını, bütün dünyaya uygarlığı Uygurların kurduğunu iddia ediyor Tahsin Mayatepek ve Ankara'ya rapor yazıyor Atatürk'e. Atatürk'ü yanıltıyor. Bu projenin e, hedefi Osmanlıcadan kalan veya da geçmiş tarihimizden kalan medeniyet kelimesini silmek ve yok etmek için, o kelimeyi öldürmek için Uygurlaşmak veya uygarlaşmak kelimesini koydular. Evet, o projenin, o hayalin kahramanı, öncüsü Tahsin Mayatepek ve onun da akıl hocası bir Amerikalı Yahudi mason olan James Churchward'tır. Hala Türkiye'yi avutuyorlar yani bu projelerle, bu hayallerle. Bu çıkmaz bir yoldu ve o projenin de sorumlusu Tahsin Mayatepek'ti. Evet, karşımızda onun görüntüsü var. Evet, izlemiş olduğunuz gibi. Ve o bahsettiğim Mu uygarlığının e, dayanağı olan harita. Büyük Okyanus'ta bir kıta varmış, Mu batmış. Bütün dünya efendim oradan dağılmış Türkler. Bir hayal görüş, yani güneş dil teorisinin kendisi. Gelelim Atatürk'ün ölüm anına. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz son nefesini verdiği an. Evet değerli seyirciler, şimdi bu fotoğraf o zaman çekildi. Atatürk'ün son nefesindeki sözleri Esselamu Aleyküm. Peki bu böyle olmasına rağmen Atatürk'ün ölümüyle birlikte cenaze töreni hazırlandı. Evet, şimdi ona geleceğiz. Bakın o gün e, çıkarılan bir gazeteyi şu an izliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bunu geçelim isterseniz. Ve şimdi o günlerin farklı bir gerçeği Dolmabahçe Sarayı. Arkadaşlar bizim dört nolu V T R'mizdeki Atatürk'ün cenaze töreniyle ilgili olan V T R'yi herkes izlesin. Bakınız o V T R'deki görüntüler nasıl, neler oluyor onu bir hatırlamaya çalışalım. Evet, onu izleyelim arkadaşlarım.
Değerli seyirciler, Atatürk'ün on Kasım günü ölmesi ve onu izleyen günlerde Ankara'ya taşınması ve Anıtkabir'e efendim doğru yol alan bir zaman dilimindeki görüntüleri izlediniz. Atatürk'ün cenaze töreninde Allahu Ekber sesleri duyulmadı. İnsanlar ellerini kaldırıp dua etmediler. Ve cenaze töreninde sadece bir Avrupalı müzisyenin yani Chopin'in cenaze marşı çalındı. Buradan soruyorum. Şimdi Türk ve İslam anlayışında, bu ülkenin kendi gerçeğinde, inancında bir şahıs öldüğünde camiden selam vermek gerekmez mi? Elle açıp dua etmek gerekmez mi? Namazı kılmak gerekmez mi? Neden bunlar yok? Da bir Avrupalı müzisyenin cenaze marşı eşliğinde İstanbul'dan Ankara'ya getiriliyor ve oradan Anıtkabir'e konuyor. Bakınız bir tarihi belge. Atatürk'ün Pera Palas'taki oteldeki özel odası. Bu odada muhtelif eşyalar var. İşte onların görüntüsü izliyorsunuz. Ve bir eşya üzerinde Atatürk'ün e, Kasım ayında dokuzu yedi geçeceği şeklinde bir saat görüntüsü var. Bu halı üzerindeki görüntüyü bir Hindistanlı Müslüman hediye etmiş Mustafa Kemal Paşa'ya yıllar önce. İbret verici bir belge. Evet, Pera Palas'taki Atatürk'ün ölüm anını açıklayan bir belge. Fahrettin Altay Paşa. O Atatürk son nefesini verdiğinde cenaze namazının kılınması gerektiğini, şayet kılınmazsa yüz yıl sonra mezardan çıkarılıp efendim kılınacağını söyleyen komutan Mustafa Kemal Paşa'nın en yakın arkadaşı. Ancak Fahrettin Altay Paşa'ya Ankara'dan gelen gizli bir emirde hükümetin gündeminde laiklik gereği, gereği bir cenaze namazı programının olmadığı bilgisi fısıldanmıştı. O fısıldamaya rağmen kız kardeşi Makbule Hanım'ın kavgası üzerine namaz zorla kılındı ama namazın nasıl kılınacağı gizli bir sır gibi saklandı. Karşımızda Fahrettin Altay Paşa'nın görüntüsü. Ve Atatürk'ün bir başka arkadaşı bir komutan. Bu komutan da oradaydı. Bakınız bir resim. İstanbul'dan cenaze alınıyor saraydan, halkın omuzlarında ve taşınıyor. İşte bu esnada yani inancımız gereği Kur'an'dan bir dua veya Allahu Ekber sesleri, Allah'ın rahmeti sesleri çıkmıyor izleyiciler. Sadece Chopin'in cenaze marşı alınıyor. Yani böyle garip bir uygulama var. Bu uygulamayı kimler, niçin yaptılar? Bunun açıklaması lazım. Evet, karşımızda Atatürk'ün cenaze merasimi. Ve cenaze İstanbul'dan alınmış, yavaş yavaş top arabasına götürülüyor. İşte o anın fotoğrafını şu an izliyorsunuz. Karşımızda bir sürü insan. Ellerinde bastonları, efendim frakları var. Sessizce yürüyorlar. Yürüyenler, adım atanlar ve sessizlik. Çalan cenaze marşı. Bir görüntülü fotoğraf izleyicilerim. Bugüne kadar yani Türkiye'de işte bir asker şehit olduğunda veya da öldüğünde yani genel uygulama ta yüzyılların hatırası mutlaka bir dini şeyin anlayışı olması lazımdı. Ancak bu anlayış hiç işte olmadı. Olmadığı sonucu bu fotoğraf o zaman çekildi. Evet, karşımızda Atatürk'ün cenazesinden bir fotoğraf görüyorsunuz. O günlerin anlayışı, sessizce yürüyorlar. Ve cenazeye katılan Avrupa'dan gelen misafirler var ve onlar da cenazeye bakıyorlar. Evet, o anın fotoğrafını şu an izliyorsunuz. Ve Mustafa Kemal Paşa Ankara'da Etnografya Müzesi'ne kondu. Sessiz ve sakin bir şekilde o müzeye konduğu andaki görüntü. Yıllar sonra Anıtkabir'e taşındı. bin dokuz yüz elli üç yılında. Orada ilginç bir olay yaşandı. O olayın da kahramanı Mustafa Kemal Paşa'nın kardeşi Makbule Hanım'dır. Şimdi onu göreceğiz. Evet, karşımızda son kez Anıtkabir'deki efendim yerine konmadan önce Atatürk'ün tabutu açıldı. Bir çark zincirle tabutun üst kapağı kaldırıldı ve açıldı. Adnan Menderes, hükümet üyeleri, kız kardeşi Makbule Hanım vardı. Kapak açıldığında Mustafa Kemal Paşa'nın cesedi ve yüz kısmı da efendim açıldı. Son kez bakıldı. İşte o anın fotoğrafını şu an görüyorsunuz.
Makbule Hanım hazırlıklıydı. Abisinin son kez göreceğini biliyordu. Kur'an-ı Kerim'den Arapça yazılmış bir dua yazdırdı. Üzerindeydi. O tabutun açılması esnasında o dua metninin göğsüne konmasını istedi. Yazılı kağıdı komutana verdi. Komutan baktı. Dedi ki bu kağıdı kaldırın dedi. Buna gerek yoktur. Çok üzüldü, ağladı, bir şey yapamadı. Geri geri çekildi ve derdini içine attı. Kız kardeşinin isteği olan bir Kur'an duasının, bir kağıdın göğsüne konması bile uygun görmemişti. Evet, o şekliyle kapak kapatıldı ve Mustafa Kemal Paşa Anıtkabir'deki yerine kondu. Evet, o da öyle oldu arkadaşlar. Şimdi biz tüm bunların ışığında soruyoruz. Atatürk'ü kimler dinsiz olarak göstermek istedi? Türkiye'de camileri satma kanunu kimler vahşice uyguladı? Laiklik inancını Türkiye'de inançlara baskı, zulüm olaraktan kimler uygulamak istedi? Bu tarihimizin çok konuşulan ama gerçekleri açıklanmayan konularıdır. Buradan açıklıyorum, diyorum ki Atatürk gibi milletin bağrından çıkmış ve Kurtuluş Savaşı'nı efendim yaşamış böyle bir insanın ölümüyle beraber gündeme gelen, ölümünden sonra efendim formatlanan anlayış gereği Mustafa Kemal Paşa'yı kimler dinsiz göstermek istiyordu? Bu çok açık bir olaydır. Tarihin sorgulanması ve gerçeklerin haykırılması lazım. Evet, Atatürk'ün cenazenin başında onun namazının kılınmasını istemeyen bir perde arkası şebeke vardı ve o şebeke amacına varmak için mücadele verdi. Fakat amacına varamadı diye düşünüyorum. Her şeye rağmen Mustafa Kemal'in Allah'ın rahmeti üzerine olsun ve tarihin gerçekleri gizli kalmasın diye düşünüyorum. Ve saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.